Murat Ünalmış kimdir? Kaç yaşında? Nereli? Boyu kaç? Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Boyu, 1 metre 96 santimetre. Kilosu, 84. Doğum tarihi, 23 Nisan 1981. Burcu, Boğa. Memleket, Kayseri. Gözleri, kahverengi. Saç rengi, siyah. Tuttuğu takım, Kayserispor. Aslen Kayserili olan Murat Ünalmış 14 yaşında, Kayseri Meysu'da oynarken Fenerbahçe'ye transfer olunca İstanbul'a gitmiştir. Lise yıllarında profesyonel olarak Fenerbahçe Kulübü'nde basketbol oynadı. Marmara Üniversitesi İşletme Bölümünü bitirdi ve ardından Akademi İstanbul'da oyunculuk eğitimi aldı. 1 metre 96 santimetrelik boyu olan Murat Ünalmış, basketbol kariyerinden sonra başladığı oyunculuk hayatı, birkaç dizinin ardından ilk sinema filmi Mahsun Kırmızıgül'ün yönettiği Güneşi Gördüm filminde tanınarak değişti. Ve aynı yönetmenin filmi olan New York'ta Beş Minare filminde de rol aldı. Yer Gök Aşk, Sevda Kuşun Kanadında, Bir Zamanlar Çukurova dizisinde başrol oynamıştır. Son olarak Murat Ünalmış Gülcemal dizisinde Gülcemal Şahin karakterini canlandırmaktadır. Şimdi Murat'ın fotoğraflarına bakalım. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım.